Herkese merhabalar, ben Can Kil. Güzel bir video ile sizlerle beraberiz. Instagram hikayemde bir post paylaşmıştım. Sorularınızı sorun, cevaplarını YouTube videosunda vereceğim. Güzel bir video sizlerle beraber birazdan başlayacak. Ama öncelikle tüm sağlık çalışanları gönülden selamlıyorum ve hepsine teşekkür ediyorum. İnanılmaz bir özveriyle çalışıyorlar. Onların yanı sıra kabin ekibi ve pilot arkadaşlarıma da gerçekten çok teşekkür ediyorum. Zor şartlar altında görevimizi yerine getiriyoruz. Ben de bekliyorum. En yakın zamanda ilk uçuşu inşallah gerçekleştiririm. Uzun zamandır uçmuyorum. Koronavirüs Avrupa'da almış başını giderken İtalya, İspanya'yı görüyorsunuz. Yine Amerika'da çok vakalar artmaya başladı. Türkiye'de vakalar çok az. Bunlar sağlık çalışanları sayesinde gerçekten teşekkür ediyorum. Saat 9'da onları alkışlamayı kimse unutmasın lütfen. Peki kimlerden hangi sorular geldi? Yavaş yavaş başlayalım. Başlamadan önce bu şişeyi soracak olanlar vardır muhtemelen. Çünkü bu şişenin neden böyle olduğunu bilmeyen birçok arkadaşım olduğunu düşünüyorum. Biz uçaklara çıktığımızda iş başladıktan sonra sularımızı ayırıyoruz. Peki suları nasıl ayırıyoruz? Gördüğünüz gibi bu şekilde sularımızı ayırıyoruz. Bu videoda böyle bir değişiklik olsun dedim. Bir konsept olsun. Ben kendi suyumu ev içinde bu şekilde ayırdım. Bu benim suyum. Herkes görsün istedim. Buraya da bırakayım dedim. Sizler de sularınızı evde böyle ayırabilirsiniz. Kimse emin olun içmeyecektir. Hadi bakalım Instagram'dan ne sorular gelmiş. Cevaplayalım tek tek. Gökhan Kartal'dan gelmiş. Dikkat et kendine canım kardeşim. Seni seviyorum. Boksör abin. Teşekkür ediyorum Gökhan abi. Dikkat etmeye çalışıyoruz kendimize olabildiğince. Sedef'ten gelmiş yakın bir arkadaşım. Beni ne kadar çok seviyorsun. Seni çok seviyorum Sedef. <laughs> Ezgi diye bir Instagram hesabından. Meslekteki yaşadığın zor anlar neler? Mülakat ya da yolcular mı? Mülakatta çok zorlandığımı söyleyemem. Çünkü kendimi kişisel gelişim olarak geliştirip gittiğimi düşünüyorum. Ve bu sayede çok fazla zorlanmadım. Tabii zorlu sorular da olmuştu. Psikolog soruları, işte yaşadığın zor anlar falan. Bunu anlatırken hangi yaşadığım zor anı anlatmam gerektiğini düşünmüştüm. Onun dışında ise yolcular tabii zaman zaman zorlayabiliyorlar. Çünkü hayatta herkes gibi olmuyor. Hayattan hiç memnun olmayan insanlar uçakta da hiçbir şeyden memnun olmuyorlar ne yazık ki. İster istemez ne kadar kötü zor anlar geçirseniz de sürekli gülmek zorundasınız. Gülmek bazen zorlayabiliyor bizleri. Nerelerdesin? Ben buralardayım kuzen. Ahmet Özdemir yazmış. İstanbul'dayım, evden çıkmıyorum olabildiğince. Sadece gerektiğince çıkıyorum. Ayşe Kil yazmış kardeşim. <laughs> Yolculardan ne tür sıkıntılar çekiyorsunuz? Yolculardan çok fazla sıkıntılar çekmiyoruz. Yolcular şeker gibi. Bence çok iyi. Bazen İngilizce bile bilmeyen yolcular oluyor. Onlardan sıkıntılar çekebiliyoruz. Çünkü hiçbir şekilde iletişim kuramıyoruz. Zor anlaşıyoruz.
İş ilanını nereden gördün? İş ilanını Kariyernet'ten takip ediyordum. Onun dışında ise büyük firmaların, international firmaların kendi kariyer bölümü var. Oradan takip etmeniz gerekiyor. Oradan takip edebilirsiniz. Mülakatlar çok zor mu? Mülakatlar çok zor değil bence. Eğer bilinçli ve özgeçmişiniz güzel bir şekilde giderseniz, CV'niz gerçek bir CV ise emin olun sizi hiçbir şekilde zorlamayacaktır. Çünkü karşıdaki kişi sizin daha önceki ne iş yaptığınızı, kabin memurunuza uygun olup olmadığını öğrenmeye çalışıyor. Eğer bundan önceki işinizde kabin memurluğuyla ilgili bir iş yapmadıysanız ister istemez biraz zorlanabilirsiniz. Yani bir gemiciyle bir turizm alanında çalışmış bir insanı kıyasladığımız zaman turizm alanında çalışmış insan mülakatta 1-0 önde başlayabilir diyebiliriz. Çünkü her zaman insanlarla görüştüğü için, insanlarla ilişkiler kurduğu için mülakatta da sıkıntı çekeceğini sanmıyorum. Bu yüzden benim için zor değildi. Ben daha önce turizmde, Erasmus'ta birçok insanlarla ilişkilerim iyi olduğu için mülakatta da çok bir sıkıntı çekmedim. Nasıl böyle mükemmel olmayı sürdürebiliyorsun Toprak? Antalya'dan, diğer şirketten arkadaşım. Seni seviyorum. Bir arkadaşım What yazmış. What'ına what. Eren Herşa, hi Can Kil, how are you? I am good my friend. What about you? I'm missing you so much. Virüsten sonraki süreçte geçirebilirsek inşallah havacılık sektörü kabin memuru açısından nasıl yol alır, alımlar nasıl olur? Melis S diye birisi yazmış. Bu süreç biraz uzayacak gibi duruyor ama umarım bu süreç uzamaz. Çok global bir hale geldi. Kıtalar arasında geziyor virüs. Siz de görüyorsunuz ve Afrika kıtasında da yayıldı. Benim bu görüşüm, duyduğum ve okuduğum kadarıyla 2021 yılına kadar alımlar olacağını düşünmüyorum. Çünkü şirketlerin neredeyse tamamı uçaklarını yerlere çekti ve uçakların masrafı çok fazla arkadaşlar. Yine masraflar oluyor teknik açısından, diğer giderleri oluyor. Bunları toparlayabilmesi için şirketler belli bir süre alım yapmayacağını düşünüyorum. Siz de görüyorsunuz ki ücretsiz izinler ve çıkartımlar devam ediyor. Umarım bizleri de vurmaz çalışanları. Mesela X firmasında kabin memurunun uçuş akademisine başvurup kabinde kokpite geçmesi şansı var mı? Mahsun Ürekli 5 yazmış. Tabii ki de bir sicil numarası alıyorsunuz. Hangi şirkette olursanız olun. Eğer o şirketin sizin o şirketin akademisi varsa sizin geçmeniz daha kolay olacaktır. Çünkü şirket içerisinde yetişmişsinizdir. Şirket içerisinde kültürü öğrenmişsinizdir. Oranın mülakatlarına gittiğinizde ben bu firma, yani aynı şirketten geldiğinizi söylediğinizde emin olun karşıdaki mülakatı alacak olan kişilerin görüşü size karşı çok değişecektir olumlu yönde. Bu arada şirket isimlerini ne yazık ki veremiyorum. X, Y, Z, A, B, C diyebilirim. Sizler soruların sahipleri biliyorsunuz. Anlayacaksınızdır. Zaten büyük firmaların isimleri soruluyor genelde. Küçük firmalardan çok bahsedilmiyor sorularda.
Charter veya da tarifeli olarak da söyleyebilirim isterseniz. Aslında daha net olur. Kerem, sence daha net olur değil mi?
Aynen, bence de daha net olur.
Charter veya tarifeli diyeyim, daha iyi olur bence. Daha anlaşılabilir. Kabin memurları uzun uçuşlarda nerede sigara içiyor? İçebiliyor mu? Ne yazık ki sigara içen arkadaşlar uçuşlarda içemiyor. Siz first class yolcu olsanız bile, yani business değil düşünün, first class olsanız bile hiçbir şekilde sigara içemezsiniz. Uçuştan önce terminaller oluyor. Kabin memurlarının kendi terminalleri var. Orada içebilirsiniz. Herhangi bir şekilde dışarı çıktığınızda ise üniformalı sosyal alanlara açık yerlerde, insanların bulunduğu yerlerde sivil insanların sigara içmeniz yasak. Kabin memuru olmak isteyip kesin sahip olması gereken birkaç madde seviliyorsun abi. Teşekkür ediyorum. Enes Arslan 58 göndermiş soruyor. İngilizce çok iyi olmalı. İnsan ilişkileri iyi olmalı. Her zaman pozitif olmalı. Bir tane de sen söyle Kerem.
Disiplinli olmalı.
Disiplinli olmalı kesinlikle. Çoğu ülkeye uçuş yasağı getirildi. Çalışıyor musun? Durumlar nasıl? Evet, şu anda tarifeli bir firma sadece 4 tane ülkeye uçuş yapıyor. 27 Mart'tan sonra, yani bugünden itibaren başladı. Ne yazık ki birçok ülkeye uçuşlar durdu. Ben de 13-14 gündür uçuşum yok. Arıyoruz ekip planlamayı, uçuş var mı yok mu diye. Umarım eğer uçuş olursa en hazır şekilde görevimi gerçekleştirmek için gideceğim ve yolculara yardımcı olmaya çalışacağım. Her zamanki gibi güler yüzümüzle. Kabin memuru olmak istiyorum. Ama çok kısayım, süt içsem uzar mıyım? Magular. Evet, uzarsın kesinlikle. <laughs> Eski kabin memurlarından şu anda bekliyor o da alımları. Selamlar sana. Nasıl hostes oldun? Zorlukları neler? Zorlukları, ben eğitimde ilk başladığımda charter firmada uçmaya başlamıştım. Orada hiçbir uçucu havacılıkla ilgili bir fikrim yokken, bilmiyorken direkt havacılığın içine atladım. Eğitimlerde zorlandım açıkçası. İlk bir ayım zor geçti. Çünkü servis konseptleri falan farklıydı. Yeni yeni öğreniyordum ve bir yavaştım ister istemez. Gelebilecek sorulara karşı bir hazır cevabım yoktu. Pratik değildim o an, o zamanlarda. Onun dışında çok bir zorluk çekmedim ama çok çalıştım. Bilmeniz gereken çok fazla şey var. Çünkü uçağın içerisinde itfaiye, polis, öğretmen, psikolog, birçok şey oluyorsunuz siz. Birçok meslek grubu oluyorsunuz. Hala üniversite okumayıp ama 2-3 dil öğrenen adaylarını kabul ediyorlar mı? Bu tarz kim söylemiş? Metin Sorar. Önceki soruyu, nasıl hostes oldun, zorluklar neler? Yurdakul Zerda yazmış. Metin Sorar, hala üniversite okumayıp ama 2-3 dil öğrenen adayları kabul ediyorlar mı? Öyle örnekler var arkadaşlar. Arkadaşlarım var 2-3 tane dil bilip de lise mezunu ama ilerleyen süreçte ne olur bilmiyorum. Her geçen gün havacılık mükemmel bir şekilde ilerlerken sizlerin de mükemmel olmanız bekleniyor. Yarın bir gün sizler Yine böyle zor durumlar olduğunda üniversite mezunu şeklinde değil de lise mezunu şeklinde geldiyseniz çıkarımlarda ilk başta sizlerin çıkartılabileceğini söyleyebilirim. Çünkü her zaman eğitim seviyesi her iş açısından, her iş departmanı, her iş bölümünde önde geliyor. İlerlemeniz için de üniversite mezunu olmak şart. Yani açıktan bir üniversite okumanızı tavsiye edebilirim elinizdeyse. Ama kriterler değişebiliyor şirketten şirkete. Neden olmasın, olabilirsin. Sadece alımları takip et. Koray Veziroğlu, sağlığın nasıl, test yaptılar mı? Teşekkür ediyorum Koray abi. Sağlığım 10 numara. En son uçuştan sonra sağlık testleriyle ilgili bir herhangi bir prosedür yoktu. Sağlık testi yaptırmadım ama gördüğün gibi dinç ve sağlıklıyım. Selamlar. Merhaba, size kabin memuruyla ilgili sorularım var. Müsait misiniz? Gülden Çınar. Tabii ki de sorabilirsin. Sorularının özeldi epey. Ben onları cevapladım zaten. Ali Ulvi Kurt. Selamlar. Kabin alımlarında durumlar nedir acaba? Ali kardeşim ne yazık ki şu anda hiçbir şirket alım yapmıyor. Başvursan bile havuzlarına düşersin. Şirket havuzlarına. İlerleyen süreçlerde belki 6 ay, belki 1 yıl sonra mülakatlara çağrılabilirsin. Umarım seni de mülakatlara çağırırlar. Havuza düşersin. Kaç dil biliyorsun? Umutan 99. İngiliz Dili Edebiyatı okuyordum ben. İngilizcem iyi o yüzden. 8 yılda bir Almanca eğitim aldım bu sürede, işte lise ve üniversitedeyken. Biraz da Rusça biliyorum. Hala ülkelere giriş çıkışlar var mı? X tarifeli firma nerelere gidiyor? Sait Çakalı. Şu anda Amerika, Rusya, Etiyopya ve Tokyo'ya gidiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Her an değişebiliyor. Güncel haberleri haberden takip etmek gerekiyor. Bugün mesela New York'un son seferi yapıldı. Ülkelere giriş çıkışlar yok. Bugün 27 Mart'tı. Sondu artık. Herhangi bir ülkeye uçulmuyor bunların dışında. Ama iç hattaki uçuşlar devam ediyor. Yatı harcırahları nasıl? Ne kadar? Ne üzerinden veriyorlar? Bahseder misin? Ademil Kutlu 06. Harcırahlar aşağı yukarı 50 dolar civarında. 24 saat üzerinden alıyorsunuz. 24 saati tamamlamış her bir kabin memuru 50 doları hak ediyor. Net hatırlamıyorum. 50 doların birazcık üstünde birazcık altında da olabilir. İç yatıda ise 40 TL civarında olmalı. 24 saat 1 dakika olduğu zaman ikinci yatı harcırahını kazanıyorsunuz. Hakkı kazanıyorsunuz. Yani 100 dolar almış oluyorsunuz. 24 saat değil de 25 saat kalırsanız. Ama bazı firmalarda bu değişebiliyor. Yani siz 3 saat kaldınız. Gece 11'de gittiniz. Ertesi gün saat 2'de veya 3'te otelden çıktınız. Direkt 100 dolar da alabiliyorsunuz. Tabii bu firmaya bağlı. Bunu firmalar size açıklıyor zaten. İş mülakatlarında onu eğer olumlu aldıysanız sonuçları.
Berke Erkenci, Türkiye'de batan şirketler olur mu? Kolay gelsin. Teşekkür ediyorum Berke. Türkiye'de umarım batan şirketler olmaz ama çok zor duruma gidecek şirketler var. Daha önceki şirketleri gördünüz zaten, birkaç tanesi ne yazık ki uçuşlarını tamamen durdurmak zorunda kaldı ve çalışanları şu anda uçamıyor. Başka şirketlerde iş aramaya başladılar. Bakalım önümüzdeki süreç ne kadar uzayacak? Eğer süreç Haziran-Temmuz ayına kadar ilerlerse batabilen şirketlerin olabileceğini düşünüyorum. Umarım olmaz. Batan demeyelim, uçuşlarını durduran diyelim. Uçuşlarını tamamen durduran şirketler olabilir veya da ortaklığa giden şirketler olacağını düşünüyorum. İki charter firma birleşebilir. Daha önceki örnekleri var geçmiş tarihte. Sizin için havadaki garson diyorlar. Doğru mu? Mustafa Erden, evet, havadaki garsonum ben. Diğer arkadaşlarım açısından düşündüğüm zaman onlar ne der bilmiyorum ama ben bu terimi siz böyle diyorsanız ben kabul ediyorum. Havadaki garsonum sizin için. Ama uçakta yarın bir gün bir şey başınıza geldiğinde de sağlıkçı olacağımı, kural dışı yolcu olduğunuzda da uçakta polis olacağımı asla unutmayın. Bilgilendiririm sizi. Görüşürüz. <laughs> Hostes olmak için en önemli şey nedir sizce? Bence kişisel gelişim ya. Kişisel gelişim ya. Kendinizi geliştirirseniz emin olun hostes olabilirsiniz. Merve Özkul yazmış bu arada. Merhaba abi, ben Mersin'den yazıyorum. En büyük hayalim host olmak. Nasıl olurum? Nuri Serin. Diğer videolarımı öncelikle izlemeni tavsiye ediyorum. Onun dışında iyi İngilizce yapabiliyorsan ikinci ek dil. Üniversite okuyorsan Erasmus yap, insanları tanı, kültürleri öğren. İnsanlarla etkileşimin iyi olsun. Gezi kulüplerine katıl. Kulüpler toplantıları oluyor üniversitelerde, bunlara katıl. Sivil toplum örgütlerine katıl. Kendi kişisel gelişimini geliştir. Seminerlere, konferanslara katıl. İlerleyen zamanlarda emin ol sen de bir kabin memuru olabilirsin bizler gibi. Uçmak şu an bizim için güvenli mi? Virüs olayından bahsediyorum tabii ki. M. Kutay DNDR. Ne yazık ki hiçbir insan için uçmak güvenli değil ama gerekli önlemleri şirketlerimiz sağ olsunlar alıyorlar. Herkesin olabildiğince evde kalmasını tavsiye ediyoruz bu süreç geçene kadar. Çünkü daha fazla ilerlemesini istemiyoruz. Umarım hızlı geçer. Ne yazık ki çok güvenli değil. Sizce mülakat ne zaman olur? 6 aydır İngilizce kursuna gidiyorum. Mülakatı bekliyorum. Derya Yılmaz. Beklemelisin. Bir 6 ay, 7 ay, 1 yıl olabilir. Çünkü şirketlerin biraz kendini toparlaması gerektiğini düşünüyorum. Ki herkes bunu düşünüyor. Şirketlerin kendisi de kendini toparlamalı zaten. Nakit akışı epey azalmış durumda. Ödemelerini yapamıyor durumda olan birçok şirket var. Ne yazık ki uçmayan uçaklar içinde kabin memuru veya pilot alımları olmayacaktır. Üzülerek söylüyorum bunu. Ama umutlu ol, çalışmaya devam et. Güzel bir İngilizceyle yapacağına inanıyorum. İngilizce seviyem C1 olsa ek olarak A2 seviyesinde Almancam olsa faydası olur mu Derya Yılmaz? Yine aynı kişiler.
İngilizce seviyen güzel C1 ama A2 seviyesinde Almanca B1 veya B2'ye çıkartsan daha çok iyi olur. Çünkü sertifika isteyeceklerdir. Geçerli bir dil olabilmesi için işinde. Sivil havacılık okumak ve yaş sınırı 30'u geçerse yer hostesi olabilir miyim? Yine Derya'dan. Üzgünüm, bu soru hakkında bir bilgim yok. Göktur bir emoji atmış. <laughs> Değişik bir emoji. Tanımlayamıyorum. Az daha sorular var. Aradan aradan seçtim soruları. İlerleyen zamanlarda yine soruları cevaplayacağım. Umarım memnun kalmışsınızdır <laughs> cevaplardan. Bir gün hepinizle gökyüzünde görüşmek üzere. Evde kalın. Evde hayat var arkadaşlar. Görüşürüz.